Tufan abi.
Ne var?
Yok bir şey. Yani var da önemli değil. Yani ha var ha yok fark etmiyor.
Halit, işler kesat. Teybin bozuk. Bir de sen zihnimi bulandırma. Stop yap, pause yap. Allah Allah.
Ya bu saç dökülmesi meselesini ne yapacağız? Sapır sapır dökülüyor. Tabii neticede kel değilim ama el aleme karşı alnım açık.
Senin durumun iyi değil oğlum. Yakında saçlarını bir kulağından öbür kulağına transfer yaparsın.
Tufan abi, bu yaptığın espri değil, şaka desem hiç değil. Benim gibi yirmi dört yaşındaki bir delikanlı için kel olma tehlikesiyle karşı karşıya olmak ne demektir? Sen bunu anlayamazsın. Açın halinden tok, kelin halinden Barış Manço anlamaz.
Halit, ne oluyor evladım?
Bilmiyorum baba, sinirliyim. Saçlarım dökülüyor.
İlaç kullan.
Ne ilacı baba? Bütün ilaçları kullandım. Siirt'in bıttım sabunu dahil. Hiçbir faydası yok.
Bu kadar kafana takma oğlum. Kafanın dışı önemli değil. İçinin zenginliği önemli.
Baba mesajlı konuşuyorsun ama fotoğraf çektirdiğim zaman huyumun güzelliği görünmüyor.
Halit, sana bir şapka alalım.
Niye?
Bilmem, öyle aklıma geldi.
Halit, tamam be evladım. Kurtul şu gerginlikten artık. Birazcık saçın dökülüyor diye ne olmuş yani?
Çiğdem'le her buluşmamızdan önce böyle oluyor. Ben gideyim içeri saçımı ıslatayım. Önce geriye sonra yana tarayayım. Aynada kendimi avutayım, ne yapayım?
Takma kafanı be oğlum. Gorbaçov da keldi ama adam koca devlet başkanı.
Evet. Sonunu da haberlerden izlemek mümkün.
Bu Halit her şey olur ama bu gevezeliği bitmez.
Bitmez.
Hiç bitmez.
Haşim abi, sana tencere satayım mı? Taksitle.
Tencere mi?
Tencere abi.
Bu işe mi başladın İlyas?
Ne yapayım abi? Salih Usta'ya kaldıysa kötü güne kaldık. Ben de ek iş olarak bunu yapıyorum.
Bravo İlyas, çok iyi etmişsin. Peki nerede satacaksın bunları?
Arabada abi. Bir yandan müşteriyi götüreceğim, bir yandan da bunları satacağım.
Kaç para bunlar?
Ee, iki yüz elli bin lira. elli bin peşin, gerisi taksitli abi.
Ee,
Sana bir kolaylık yaparız.
Ayna ayna, güzel ayna. E, gerçeği yalnızca gerçeği söylemen şart değil. Şimdi söyle bakalım, benden daha yakışıklısı var mı? Biliyorum yurt dışında bazıları olabilir. Sayıları çok mu? Kaç kişiler? Kusura bakmayın beyefendi, sorunuzu yanıtlayamayacağım. Kellere hizmet vermiyoruz.
Üsteğmenimiz beni çok severdi. Bana dedi ki, oğlum dedi, senin gibi üç askerim daha olsa toplam dört asker olurdunuz dedi. Tabii ben mahcup oldum. Fakat hiç şımarmadım. Sonra bir gün eğitime çıktık. Tam teçhizat, koşu yapacağız. Bizim Manisalı bir arkadaş vardı. Tam doksan kilo. Yorgunluktan yere düştü koşuda. Bir tekmede ben vurdum. Kalk ayağa dedim, pis adam. E tabii böyle böyle komutanlarımızın takdirini topladık. Biraz zor oldu ama topladık. Çiğdem, senden nefret ediyorum.
Neden?
Tezkere bırakacaktım, senin yüzünden bırakamadım. Ama sen beni tatbikatlarda görecektin. Mavi kuvvetlerden olan arkadaşlarla hala konuşmuyorum. Düşman kimliğine bürünmüş bir kere. Temsili memsili, ben anlamam.
Abi.
Söyle asker. Çiğdem, bana komutanım de.
Komutanım mı diyeyim?
Evet.
Komutanım, ben bakkala kadar gidebilir miyim?
Git bakalım.
Teşekkür ederim.
Bana bak asker. Eğer geç kalırsan yakarım askerliğini, haberin olsun.
Merhaba Ali.
Merhaba Çiğdem.
Abim yüzünden geç kaldım. Tam çıkarken salonda siper kazmaya başladı.
Saygılar. Gidin.
Hoş geldiniz. Yine iki saat oturup bir kola içip gitmeye mi geldiniz yoksa bu gelişinizden müessesemizin bir kârı olacak mı?
Ne alabiliriz?
Bunu sormayasınız diye buraya menü koyduk hanımefendi. Burası yol üstü lokantası değil.
Bak şimdi. Demek ki bölümlerden birinde bir garson dövmek eksikmiş.
Ne yapalım? Madem yazılmış bize de rejiyi uygulamak düşer. Bir saniye. Gel lan buraya.
A- abi bir dakika ya, bir dakika ya. Ben öyle bir şey konuşmadık ya. Bana dendi ki burada garson rolü var, garson rolü oynayacaksın.
Lan ne konuş?
Ne alırsınız filan diyeceksin ya. Böyle bir şey yok abi ya. Ben oynamıyorum ya. Dayak falan yok abi ya. Ne demek ya?
Ya bir dakika kardeşim, gelsene buraya ya. Gidiyor adam.
Tamam Halit. Sinir olayı bu kadar iyi değil. Sinir asit yapıyor. Asit de mideye vurunca gastrit olayı oluyor. Aa, o şapka neyin nesi?
Hangi şapka?
Başındaki şapka?
Niye soruyorsun bunu? He? Niye soruyorsun?
Halit, bu şapka olayı. Yani sen hiç takmazdın. Niye sinir yapıyorsun?
Çiğdem senin niyetin ne? Ne demek istiyorsun? Bana kel mi demek istiyorsun? Çiğdem bunu sana yakıştıramadı. Sana daha ziyade açık renklerin yakıştığını hepimiz biliyoruz. Yani sen demek istiyorsun ki kelini kapatmak için şapka takıyorsun demek istiyorsun.
Hayır Halit, nereden çıkarıyorsun bunları? Yalnızca sorma olayı yani, merak ettim.
Bak Çiğdem, ben saçları hafif dökük bir insanım. Beni böyle kabul edeceksin. Ne yapalım? Hey garson, gel buraya.
Boşuna bağırma. Garson oynamıyor.
Hanımefendi, Emirgan'a gitmeden önce müsaadenizle şurada biraz durabilir miyiz? Hanımefendiciğim, bu tencerelerden satıyorum. Çok uygun fiyata. İsterseniz taksitle yapabiliriz.
Kaç lira?
üç yüz bin lira. elli elli taksitle ödüyorsunuz. Tabii elli bin lira da peşin alıyoruz. Umut Taksi'nin bir yan hizmeti oluyor bu. Bravo İlyas. İlk defa işin rast gidiyor. Kıvırmaya başladım bu işi.
E, pardon, ne söylediniz anlamadım.
Yok bir şey. Düşünüyorum. Seyirci de anlasın diye sesli düşünüyorum.
Alayım bir tencere. Ne kadar demiştiniz? E, elli bin lira mı?
Evet. Bu ne?
E, iki yüz elli binlik yeni çıktı.
İyi de nasıl bozacağız bunu? Neyse ben buradan bir yerden bakayım bozdurayım. Bir saniye.
Kahretsin. Ver şu paramı.
Ben ne yapacağım şimdi?
İlyas abi bir şey unutmadın mı? Dalgınlıkla taksini unutmuşsun.
Halit ben mahvoldum. Ben perişan oldum. Biliyorum bir yerde birileri var. Benim işlerimin ters gitmesi için uğraşıyorlar Halit.
Yok be abi. Ne işi var öyle karanlık güçlerin yerli dramada? Bilim kurgu değil ki bu.
Madem öyle niye her işim ters gidiyor Halit? Niye böyle oluyor?
Ne oldu ki?
Arabayı çaldılar Halit.
Ne? Kim çaldı? Nasıl çaldı? Nasıl gelişti bu olaylar İlyas abi?
Hiç sorma Halit. Yani başıma gelenleri bir bilsen ben mahvoldum. Halit o başındaki ne?
Ee, hiç. Ee, saç dökülmesine iyi geliyor dediler de ben de biraz şey sürdüm.
Ne? Ne sürdün?
Acı biber salçasıyla biraz da çam balı. Kafamda hafif bir yanma olduğunu söylemeliyim itiraf açısından.
Selamlar grubu. Ne o İlyas? Araba yok meydanda. Yine o tamirci tripleri değil mi? Ulan bütün kazancımızı onlara veriyoruz zaten.
Tufan abi durum bu ezberlediğin laflardaki gibi değil.
O başındaki ne senin?
E sonra konuşuruz konuyu dağıtmamak açısından.
Ne olmuş peki?
İlyas abi derin bir moral çarpıklığı içinde kıvranmakta.
Niye?
Tufan abi bir sigara versene abi.
İlyas abi sana sigara yetmez. Bu hadiseye pro iyi giderdi ama o da koku yapar şimdi.
Tövbe estağfurullah.
Açmayın şu sigara konusunu. Zaten cinlerim tepemde. Ya biriniz şu meseleyi anlatsanıza bana.
Abi İlyas abinin arabasını çalmışlar.
Ne?
Böyle diyeceğini biliyordum.
Aslına bakarsanız bütün suç, bütün hata bende. Benim şimdiye çoktan ölmem gerekirdi. <laughs> Ben de bu yaşadığımı hayat zannediyorum.
Sen merak etme abi, seyirci her şeyin farkında.
Halit. Dağıtma adamın havasını.
Yok yok. Boşuna uğraşıyorum. Liseyi tam altı yılda bitirdim. Hep işlerin ters gitmesi yüzünden. Yani bütün işlere her zaman bütün randevulara geç kaldım. Ya otobüsün lastiği patladı ya da tabii afetlerden biri oldu. Bir kez zamanında gittim bir şeye. O da nikah dairesi, sonucu hepiniz biliyorsunuz. Baksana koca İstanbul'da yirmi bin tane araba var. Gelip benim taksimi çalıyorlar.
Bu kadar koy verme be İlyas. Ne olmuş yani? Yaparız bir şeyler.
Ne yapacağız abi?
Tufan abi cevap süren doldu doluyor.
Halit, Halit.
Halit, hadi bakalım bir çay ver.
Cezmi abi hayırdır?
Ha?
Senin de mi araban çalındı? Araban yok.
Ne çalınması? Ya sen de ya böyle şeyler söyleme demedim mi sana elli kere ya, Allah Allah. Haz etmiyorum. Tufan ne diyor bu Allah aşkına?
Araban nerede Cezmi?
Aşağı sokağa bıraktım.
Niye?
Hiç. Düşündüm ki arabayı buraya kadar getirmeye lüzum yok. Nasıl olsa telefon geldiği zaman o sokaklardan birine gidiyoruz. Orada dursun daha iyi. Böylece benzinden tasarruf etmiş oluruz.
Cezmi? Pes vallahi.
Cezmi abi vallahi bazen kendini aşıyorsun. Hayret dolu saygılar.
Ne oldu buna?
Arabasını çalmışlar.
Siz bu şakayı devamlı yapacaksınız galiba. <laughs> Arabasını çalmışlar. Hiç de komik değil.
Ya yok be abi, ne şakası? Şu anda İlyas abinin arabası adi bir tamircide parçalanıyor. Parçaları ayrı ayrı satılmak suretiyle İlyas abinin sonu gelmiş oluyor.
Halit, ne biçim konuşma bu? Adamı gömdüm be.
Yani sağ ol Halit. Moralimi düzelttin.
Bu benim değil, gerçeklerin acılığı.
İlyas, hakikaten çaldılar mı arabayı?
Mahvoldum abi. Salih beni mahvedecek. Nasıl öderim ben onca parayı?
Ne demek o İlyas? Biz burada kese kağıdı mıyız? Arkadaşlar el ele verir kurtarırız kardeşimizi. Öyle değil mi Cezmi?
Tabii. Şey, benim araba nerede Tufan?
Ne arabası? Arabanı sokağa bırakmışsın ya.
Tüh, bak, arabayı sokakta unutmuşuz. Ben gideyim de arabayı içeriye alayım. <laughs> Hadi iyi günler arkadaşlar.
Heh, Haşim Baba da geldi şimdi. Anlatalım durumu kendisine.
Ne oluyor çocuklar? Ne diyor bu Cezmi ya?
Sorma, Haşim Baba durum kötü. İlyas abinin arabasını çalmışlar.
Nereye İlyas?
Gidip Salih'e durumu anlatacağım. Ne yapayım abi?
Eyvah! Kafayı yiyecek adam.
Hem de İlyas abinin kafasını.
İlyas, merak etme sen. Arar buluruz arabanı. Sen olay nasıl oldu onu bir anlatsana.
Abi ben gideyim, arkadaşlar anlatır sana. Eyvallah.
İlyas, muhterem kardeşim, niçin uğramadan geçmektesiniz? Mekanımızda bir çay içmeniz iktiza etmez mi? Bir mülki amirin önünden böyle geçmek doğru mudur?
Bugün hayatımın en kötü günü Evrak abi.
Sebep?
Vallahi görünen sebep arabanın çalınması. Ama esas sebep benim bu dünyaya gelişim.
Bunlar karışık lakırdılar. İçeri gel, dahili mekanda hasbihal edelim. Rüzgar sesi mevzumuza engel teşkil etmesin. Gel hadi.
Yok Evrak abi. Gideyim ben.
Gel hadi, gel.
Buyur abi.
Bir uğursuz hadise mi var?
Var ya.
Neymiş anlat. Gerekli kademelere emir verelim. Tedbir alalım. Meseleyi hal yoluna sokalım.
Arabayı çaldırdım Evrak abi.
Ya.
Ya Salih Efendi'ye gidip durumumu anlatmalı, yoksa ikinci Boğaz Köprüsü'ne mi gitmeli bilmiyorum.
Bak. Senin içinde bulunduğun bu ahval bana bazı şeyler hatırlattı. Devlet katında çalıştığım seneler içinde bana ne rüşvetler teklif edildi bilir misin sen? Fakat ben bunların hiçbirine iltifat etmedim.
Müsaadenizle ben kalkayım abi.
Otur otur. Ben aktif vazifeden ayrıldıktan sonra suç nispeti fazlalaştı. Bütün alçaklar yokluğumu fırsat bildiler.
Evrak abi, ölmüş bir adamla konuşuyorsun. Sen en iyisi bana bir Fatiha oku, ben gideyim.
Hepsinin üstüne gideceğim. Geçen bir gazeteden eşletmişler. İdam cezası kaldırılacakmış. Ne münasebet efendim? Asmayalım da gıda yardımı mı yapalım?
Bana müsaade Evrak abi. Bu da uçtu iyice ha.
Sallandıracaksın üç tanesini rüzgarda. Bak bakalım bir daha hırsızlık hadisesi oluyor mu? Evrak kuru hepsinin üstüne gidecek.
İşte işler böyle kalın Mete. Sen revir hayatı yaşarken Kısa Yusuf burada dayısının himayesine gark oldu. Odun kırdı, uyuz oldu.
Sana yakışmayan yaptırdıklar kısa.
Sorma be kalın Mete. Muzdaripler içinde mühim bir yerimiz var. Adam dövemiyoruz. Esnafta haraç yok. Hiçbir suç unsuru kalmadı hayatımızda be kalın.
Duydum kısa, duydum. Kahvede anlatıyorlardı.
Kahveye çıkacak yüzümüz kalmadı be Mete. Çiğdem'in aşkı da omuz başıma sargı bezi olmuş. Gönül yaramıza pansuman dahilinde. Ama nargile. Yani nafile.
Kısa. Bak ne getirdim sana.
Bana mı? Vay be! Mahcup ettin kısayı. Alkol getirdin ha?
Bakkala gittim, kısanın selam ver dedim. Hemen verdi bana.
Vay be! Demek esnaf içinde hala kredimiz sağlam. Peşin fiyatına bedava her istediğimizi alırız. Gel bakalım içinde alkol bulunduran cam şişe.
Merhaba.
Merhaba.
Vay şoför İlyas kardeş. Biz de burada kalın Mete'yle oturmuş avokado suyu içiyorduk.
Ne suyu?
Ne suyu değil, ahududu.
Ben avokado dedim. Gerçi ahududu da olabilir.
Nedir o kısa?
Ya ben de tam anlamıyla bilmiyorum ama bazı manavların önünden geçerken etiketini okuyoruz.
Versene.
Salih dayı bu hadiseyi bilmezse bizim de sana bazı kıyaklarımız olabilir.
Korkma korkma, söylemem.
Hop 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 hop, ne oluyor ya? Şişenin depozitosunu bile içtin.
Ben bittim kısa. Ben şu anda yok sayılırım.
Ne oldu birader? Okulda aşı mı yaptılar?
Ya kalın Mete, nereden buluyorsun ilkokul tahminlerini be?
Pardon kısa.
Arabayı çaldırdım kısa.
Yapma be. Desene sen de dert adam boyu.
Ya.
O zaman bize bir şişe yetmez. Kalın. Git bize daha çok getir.
Peki kısa.
Evvel yarın sevdiceği beni diyeyim, beni diyeyim. Şimdi uzaklardan bakan ben ol.
Ya takma bu kadar be İlyas kardeş. Dünya dediğin nedir ki? Üç günden ibaret.
Biz o dünyada bir şey görmedik ki kardeş. Babam ölene kadar borç içindeydi. Hatta öldükten sonra bile. Babam derdi ki biz dünyaya takoz olarak geldik derdi. Bazıları üstüne bassın yükselsin diye derdi.
Vay be. Babaya bak. Baba laf etmiş. Mekanı icrasız olsun. Öyle değil mi Mete?
Ha, ne?
Oho.
Hey! Ne yapıyorsun burada?
İçiyoruz.
İçiyoruz değil. Kısa Yusuf.
Zıkkımın kökünü için. İpsizler, sapsızlar. Personelimin haline bak. Ulan meyhane çevirdiniz burayı. İlyas, senin ne işin var burada? Taksi nerede?
Bilmiyoruz.
Gitti.
Arabayı çaldılar Salih Efendi.
Kim çaldı lan? Sen ne diyorsun be? Ah kalbim, acelim, ah.
Dayı sıhhatini sarsma.
Çekil küçük. Kim çaldı lan arabayı? Arabam nerede lan? Sen neredesin nerede lan? Öldüreceğim seni lan. Öldüreceğim lan. Arabam nerede?
Evet efendim. otuz dört T J V elli dokuz. Ticari bir taksi. Umut Taksi durağına bağlı efendim. Teşekkür ederim efendim. Ee, biz sizden haber bekleyeceğiz değil mi efendim? Sağ olun, sağ olun.
Ne diyorlar abi? Mevzuyla ilgili bir haber haber var mıymış?
Yok ama olursa bildirecekler.
Şansa bak be. Adamdaki şans değil, düdüklü tencere.
Ne oldu Halit? Bir şey bulabildin mi?
Evet buldum. Olay yerini inceledim. Görgü tanıklarıyla görgü kuralları içinde konuştuk.
Ee, ne diyorlar peki? Hırsızları görmüşler mi?
Evet, bir ayakkabı boyacısı görmüş.
Ee, ne diyor peki?
Adi herif konuşmadı. Konuşmak için on dolar istedi.
On dolar mı?
Televizyonda öyle yapıyorlarmış, öyle söyledi. Neyse. Tespit ettiğim tespitlerime göre hırsız bir yetmiş boylarında, seksen kilo iki yüz elli gram ağırlığında ve beyaz.
Beyaz mı?
Evet.
Zenci değil yani.
Kesinlikle.
Halit.
Efendim abi?
Oğlum sen hasta mısın?
Niye abi? Ben görgü tanıklarının yalancısıyım. Ayrıca tespit ettiğim çok önemli bir şey daha var.
Neymiş o?
Hırsız olay yerini sarı ticari bir taksiyle terk etmiş. Bu muhtemelen İlyas abinin taksisi.
Öyle mi? Bravo Halit. Haşim abi, biz boşuna zaman zayi ediyoruz.
Bence de. Gidip şu İlyas'ın durumuna bir bakayım. Mahvoldu çocuk.
Ha, Haşim baba. Söylemeyi unuttum. Hırsız erkekmiş.
Halit. Fazla uzun ettin ama ha.
Ben bir şey yapayım.
Ne? Evi mi boşaltacağız?
Hı hı. Sadece evi değil. Mümkünse bu dünyayı boşaltacağız. Müjgan bence sen zaman kaybetmeden ağla.
Bence de. İlyas, neyi çaldılar demiştin?
Öf, ikide bir sorup durma be. Bin kere söyledim Müjgan, bin kere söyledim. Arabayı çaldılar. Allah Allah. Hasta mısın sen hem durmadan bunu sorup duruyorsun?
Ne bileyim, belki dilin sürçmüştür. Yanlış söylemişsindir diye.
Salih'in yüzünü görmeliydin. Boğazıma sarıldı. Sonra da polis çağırdı. Ben de kaçtım tabii. Neredeyse gelmek üzerelerdir. Bütün eşyalarımız ne var ne yok toplayıp hemen gidelim buradan Müjgan.
Nereye gideceğiz?
Ne bileyim. Ben de bilmiyorum.
Mutfakta acil ne götürebilirim bilmem ki. Hah. Şimdi en işe yarayacak şey bu. Öldüreceklerini bilsem bir bardak içeceğim. Laf oluşumuzun şerefine içiyorum Müjgan.
Hiç utanmıyorsun değil mi? İçki içmenin sırası mı şimdi? Utanmaz adam. Ah eyvah! Dizimiz saati başlamış. Az kalsın kaçırıyordum.
Seyret seyret. Tam zamanı.
Peki beyefendi, biz bunu ağlayarak İlyas abiye veririz. Güle güle.
Kimdi o?
Tencereci. İlyas abiyi arıyorlar tencere paraları için.
Eyvah! Firma sahipleri falan ha.
Evet.
Gel de bir çay ver. Hadi ne dikildin orada, gelsene.
Bekliyorum abi. Ecel gelip her an İlyas abinin evini sorabilir. Bekliyorum.
Ha sahi ya. Şu İlyas'ı bir arayayım ben. Numarası kaçtı onun? beş yüz yirmi dört.
Alo. Ha, buyur Tufan abi. Koç gibiyiz abi. Koç yumurtası gibiyiz. Yok abi be, ev yok. Araba yok. Salih de polis çağırdı. Neredeyse geliyordur. Hı? <laughs> Bundan iyisi Şam'da şeftali. Yani nektar olarak. Abi zil çalıyor, polis geldi. Elveda abi.
İlyas, İlyas kapı çalıyor.
Yok ya.
Ekmek çarpsın ki. Bak bir daha çaldı.
Aa, ben niye duymuyorum? Allah Allah. Allah ya. Buyur polis bey.
Merhabalar.
Me Aa, Haşim abi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Haşim abi.
Hoş bulduk kızım. Ne o? Toparlanıyorsunuz?
Araba kaybolunca Salih Efendi evden de kovdu abi. Biliyorsun bu ev onun.
Hay Allah. Biz de polise filan haber verdik. Bulurlarsa bildirecekler.
Nerede o şans bende abi be? Müjgan, Haşim abime şey yap.
Aa tabii hemen.
Otur be kızım. Sırası mı şimdi çayın?
Yok ben şey...
Demek buraya kadarmış Haşim abi. Arabanın kendisi doksan milyon. beş yüz milyon lira da plaka. altı yüz milyon lira borcum var abi. Yani şimdi birinci Boğaz Köprüsü'nden mi atlayıp ikincisinden mi karar veremiyorum.
İşte böyle uğursuz laflar etme evladım. Dünyanın sonu değil ya.
Hayır abi. Bu dünyanın sonu.